Parazit ilacından sonra yavrunun karnı gözle görülür bir şekilde inmiş. Halsiz. Tamam, korkma. Yorgun. Bunlar normal çünkü parazitler vücudu terk ederken geride toksinlerini bırakıyorlar. Bir de vücuda yerleşmişlerse uzun bir süredir vücuttan besleniyorlarsa artık e, güçleniyorlar ve zaman içerisinde vücudu güçsüz bırakıyorlar. Yani bu yan etkiler gayet normal. İştahı yerinde, diğer günler gibi olmasa da biraz zor yürüyor. Yani karın ağrısı olabilir. Böyle. Ee, işte bu da annesinin artık istemediği yavrulardan biri. Onlar da beni anne olarak görüyorlar herhalde. İşte bu sebeple gönüllülük çok önemli. Anne doğuruyor, besliyor ama gönüllüler doğurmadan bir ömür boyu annelik yapma kapasitesine sahipler. Doğanın dengesi böyle. Yani boşuna Allah onları bizlere emanet etmemiş. Doğanın yapı taşları böyle kodlanmış. O da benim kedim. Sokak kedilerini kovalıyor. Gidin diyor. Burası bizim evimiz diyor. Değil mi aşkım? Çok sıcak bir gün. Çok sıcak. Kuşburnu meyveleri olgunlaşıyor. Çiçeklerim sıcaktan haşat oldu. Kışın salyangoz solucandan, yazında sıcaktan böyle günleri geçirip gidiyoruz. Güzel bir kelebek. Bırak peşimi. Gelme. Git mamanı ye. Suyunu bıraktım, mamanı bıraktım. Yok illa paçama yapışacak. Kızım. Burası güzel mi? Tabii evde durmak istemez. Dışarıda şenlik var, bir sürü arkadaş var. Evde oturuyor bir başına. Dışarısı da çok sıcak. Mamalarını bırakıyorum, sularını bırakıyorum. Tabii ki tazeliyorum. Çünkü çok fazla böcek var, toz var, kuru yaprak var ve hemen bayatlıyor. Başkan, başkan seni. Yiyeceğim, yiyeceğim seni. Ve kızım hiçbirini sevmiyor. Hiçbirine tahammül edemiyor. Yine bir çizik var burnunda. Yine kavga etmiş birileriyle. Oy.